Burası bizim Australorp kümesimiz. Australorp kümesimizde genelde Blue Australorp tavuklarımız var. Blue Australorp tavuklarından siyah, bakın şu mesela siyah, blue ve splash civcivler elde ediyoruz. Oldukça değerli bir türdür. Birçok insan tarafından tercih edilen, özellikle aranılan, yetiştirilmeye çalışılan bir türdür. Australorp türü. Biz bu astrolorpların anaçları en azından bizdekiler blue, yani gri olanları, ama dediğimiz gibi siyahı, splash'ı ve blue'su vardır. Yine beyazı da vardır. Hangisini isterseniz onu yetiştirebilirsiniz. Blue Australorp tavuklarımızın şu farklı bir yarka bu arada. O birazcık daha büyüdükten sonra ayıracağız kümesten.